Merhabalar, Presstij Çizgi Roman'dan ben Emrecan ve bu videoda Aralık ayında çıkacak olan Marvel serilerine göz atacağız. Videoya geçmeden önce ufak bir bilgilendirme. Çizgi romanların son sipariş tarihi 15 Ekim Cuma günü. O gün önce Presstij Comics sayfasına ulaşabilirsiniz ya da web sitesinden alacağınız çizgi roman kaporasını ödeyerek abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Bilgilendirmeye ufak bir ek geçeceğim. Marvel'ın yeni dağıtısından dolayı listeleri artık haftalık olarak atmaya başlayabiliriz. Ve bu sebepten dolayı hani bu 15 Ekim Cuma günü dediğim hani büyük ihtimalle ilk haftanın serilerine bağlı olacak ama ilk haftanın serilerinin elimizde listesi olmadığı için tam bir şey söyleyemiyorum. Siz yine de hepsini 15 Ekim Cuma gibi alın. Hani en azından daha sağlıklı sipariş geçmiş oluruz. Ve hemen bu duyurudan sonra geçiyorum videoya. Evet, bizi Avengers Forever karşılıyor. Jason Aaron'ın yeni serisi. Gördüğünüz gibi kapakta hani bayağı bir karakter var. Ve hani All New Series Starring Avengers of the Multiverse diye bir şey atmışlar. Bir listeleme yapmışlar açıklamaya. Hani ilginç. Ben aslında çok fazla multiverse yok, dünya şöyle olmuş, böyle olmuş şeylerine hem DC'de hem Marvel'da çok gelebilen biri değilim yani. Takip edemiyorum. Hani bundan dolayı ben pek bir şey söyleyemeyeceğim. Bu sanırsam zaten Avengers'ın son 750 sayısında olan bir olaydan sonra patlak veriyor ve buraya geliyor. Bu arada Avengers'ın 50. sayısı daha çıkmadı. Hani daha geçen el listesinde vardı o. Siparişleri geçildi. Hani oradan patlak veren bir olaydan sonra Avengers Forever sayısı, yani serisi daha doğrusu başlıyor. Hani eğer ki Avengers okuyorsanız buradan devam etmenizi öneririm. Hani ilginç bir şey olacak gibi. Devam edelim. Demon Days Rising Son. Hani bu seride pek bir şey söyleyemeyeceğim. Yani çünkü daha okumadım maalesef. Ama hani okuyanlar beğeniyor. Hani Momoko'nun çizimlerini beğenenler bu seriden tatmin. Ve bu sayıda Momoko'nun 5 sayılık mini hikayelerinin veya serisinin 4. sayısı olacak. Bunu duyurup hemen geçiyorum. Bize Devil's Reign karşılıyor. Ben bunu hani Marvel event'i değil Daredevil event'i zannediyordum. Hani renk olsun, çizimler olsun, hani background'da ve Kingpin'in gözükmesi falan filan olsun. Hani bayağı bildiğimiz Daredevil event'i gibi geliyor. Bunun gelmesi sebebi de zaten Chip Zdarsky ve çizerin Daredevil'dan ayrılıp bu event'i yazmaya geçmesi. Hani maalesef hani bu event hakkında pek bir bilgim yok. Yani en azından tek bildiğim şey Şeyin Wilson Fisk'in, hani Kingpin'in hani manyağa bağlayacağı ve herkese karşı geleceği tarzında bir şey sanırsam, yanlış anlamadıysam. Ve şu an bir şey hemen kontrol etmek istiyorum. Acaba 1 ve 2 connecting mi olacak diye. Burada hemen bakıverelim. Bakalım. Hızlı bir kontrol, hızlı bir kontrol. Yani bilmiyorum, emin değilim. Hani kapakların uçlarına, başlarına çok fazla bağlanacak yerler var. Belki connecting olabilir. Biliyorsunuz Heroes Reborn'da da öyleydi. Hani connecting diye listelememişler A kapakları ama A kapaklar birleşiyordu sonunda. Hani bu ilginç bir event olacak gibi. Ekibin zaten şeyde çok başarılı olduğunu gördük. Daredevil'da. Büyük ihtimalle o başarılarını bu seride de devam ettirecekler. Ondan da hani Devil's Reign şeyini eğer ki abonelik açacaksanız bence hani emin adımlarla için hani iyi olacağını düşündüğüm bir seri. Ondan dolayı çok şey yapmanıza gerek yok. Bu seriden çekinmenize gerek yok diye düşünüyorum. Bu ayın Marvel açısından en iyi serilerinden biri olacağını düşünüyorum. Devam edelim. Hop, en iyi bir serinin üstünde başka bir iyi olmasını beklediğim bir seri geliyor. Maalesef ben bunun yazarını ve çizerini bilmiyorum serinin. Ama hani şu zamana kadar çıkan DC ve Marvel dahil renk serileri başarılı oldu. Ve büyük ihtimalle bu da başarılı olacak. Zaten çok güzel bir A kapağı var. Hani bunu galiba Romita Junior çizmiş, emin değilim. Yanlışım olabilir. Hani kim çizdiyse cidden 10 numara 5 yıldız bir kapak çizmiş. Hani 4 sayılı bir seri olacak. İyi, en azından yine kısa bir seri geliyor. Elektra sevenlere veya renk serisi sevenlere, hani bağımsız tadında birazcık Marvel okuyayım diyenlere, farklı farklı Elektra hikayeleri okumak istiyorum diyenlere, buyurun efendim, bu seri tam sizlik. Yes. Başka bir seri daha geldi ya. Zaten ben Devil's Reign için bayağı iddialı konuştum ama aslında arka arkaya iki tane iddialı seri geldi. Ben bunları unuttum. Bir diğer iddialı serimiz King Conan 6 sayılık bir mini seri olacak. Yine Jason Aaron yazıyor. Kendisi şu an hani durmadan yeni bir Marvel serisi yazmaya başladı. Ve çizeri de Mahmut Asrar. İç çizimini yapıyor. Varyantları da bu arada çok hoş gördüğünüz üzere. A kapak onun. A kapak da çok hoş Mahmut Asrar'ın. Hani en azından kapağı için bile alınabileceğini düşünüyorum. Ve büyük ihtimalle hani 6 sayının 6'sı da 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız demiyorum. O kadar da şey yapmayayım da ben hani yine ufak bir şey payı bırakalım. Hani hata payı, kötü olma payı. Yani 10 üzerinden 7'lik, 7.5'luk bir seri geleceğini düşünüyorum. Hani bence bu da iyi bir puan şu dönemde hani kaliteli bir hikaye okumak için. Ondan dolayı abonelik açtırmanızı önereceğim serilerden biri. Devam edelim. Ve Wastelander one shot'ları, bunların hepsini böyle tekli bir konuşacağım ve bu sırada hani arkada sayılar dönecek. Bunlar için Black Widow, ondan sonra Doom, Hawkeye, Star-Lord ve Wolverine için one shot'lar çıkacak. Yani one shot diyebiliyorum ama hani bir anda o one shot ama bir anda ana seri, yani seriye döndürdük, mini seriye döndürdük diyebilirler. Ben çünkü başta da Extreme Carnage'ları da one shot zannediyordum. Hani böyle 3 tane one shot çıkacak, sonra bitirecekler. Meğersem 8 tane hani birbirini one shot şeklinde takip eden bir event yapmışlar. Hani bayağı event demeyeyim, seri diyeyim. Belki buna da böyle yaparlar. Bu arada bu 5 tane saydığım Wastelander arasında Black Widow yeni. Bu arada Wastelander serisi demek Old Man serisi demek hani. Şey yapmışlar bayağı bildiğimiz hani Old Man demek yerine hadi farklı bir isim verelim. Ne diyelim, Wastelanders diyelim demişler ve böyle bir seriyle veya one shot sürüsüyle şey yapmışlar, ortaya bir şey çıkartmışlar. İyi olacağını düşünüyorum. Ben en azından hani Old Man Logan'ı sevmiştim ama şöyle bir şey var. Old Man'i hani birazcık kötü kötü yapmışlar diye biliyorum. Hani çok Star-Lord olsun. Star-Lord yani Star-Lord galiba ya tek sevilmeyen. Diğerleri iyiydi diye hatırlıyorum. Star-Lord serisi hani pek iyi olmamıştı. Umarım Black Widow one shot'ı veya hani one shot, hala one shot diyorum ama ya seriye döndürürler gibi geliyor eğer ki iyi derecede satarsa bu 5 one shot da umarım satar da böyle güzel bir seri okuruz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Hani yine Marvel aslında birazcık şey azaltmış yeni serilerini DC gibi. Evet. Buraya kadar da videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz tabii ki de. Ve bu gibi içerikler için de kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.